Biz Evatro Teknoloji'yi 11 sene önce Yıldız Teknopark'ta kurduk. İlk yıllarımızda tabii birçok dijitalleştirme adına proje yaptık. Kurulduktan 3 sene sonra aslında sahada iş yapan, hem satış yapan hem servis yapan firmalara dijital ürünler yaptığımız için bu konuda uzmanlaştık. Ve 2016 yılına geldiğimizde aslında Türkiye'deki en büyük 100 şirketin çoğuyla çalışır durumdaydık. Ve platformumuz da bu saha yönetimi çözümümüz de çok olgunlaşmıştı. O aşamada 2016'da San Francisco'da yine Yıldız Teknopark'ın oluşumu olan StarTürk içinde San Francisco'da ofisimizi kurduk bu çözümümüzü satmak için. Saha satış yapan ve saha servis yapan Amerika'daki firmalara ürünümüzü pazarlamaya başladık. Tabii oradaki dinamikler çok farklıydı, çok zorlandık. Belli bir süre bir tane bile müşteri bulamadık. Ama ilk müşterimizi bulduktan sonra aslında gerisi domino taşı gibi geldi. Bugün itibariyle 100'den fazla hükümet bünyesinde çalışan işte su işletmeleri gibi, gaz işletmeleri gibi, sahada servis yapan elektrik işletmeleri gibi firmalarla çalışıyoruz. Geldiğimiz nokta itibarıyla da sadece bu ilçeler değil, büyük eyaletlerin de yazılım çözümlerini oluşturuyoruz. Geçen sene mesela Oregon eyaleti 10 sene boyunca kullanılacak bir ihaleye çıktı. Bu 10 sene içinde 5 milyon tane ziyaret yapılacak sahada bir süreçti. Biz önce 100 firma arasına girdik, sonra 10 firma arasına. Çok büyük ve uzun toplantılardan sonra bu ihaleyi bir Türk firması olarak tamamen Türk mühendislerinin oluşturduğu bir yazılımla biz kazandık. Bunu başka bir eyalet, North Carolina duydu. Onlarda 15 senelik bir süreç vardı ve 20 milyon ziyaret yapılacaktı. İşin çapı da çok büyüktü. Su saatleri takılacak, bunların bakımı yapılacaktı. Yine çok zorlu bir süreçten sonra, rekabete girdikten sonra geçen ay bu ihaleyi de tamamen teknolojimizi kanıtlayarak çok uzun workshoplardan, çalışmalardan sonra biz kazandık.
Tabii bu bize de gösterdi ki, kendi adımıza da gurur kaynağı olarak gösterdi ki aslında elimizde çok güzel bir teknoloji var. Biz bunu globalleştireceğiz. İnşallah bütün dünyaya bunu satacağız. Amerika bizim için hala çok büyük pazar. Sadece su işletmeleri değil, başka sektörlerde de saha servisi ve saha satışı yapan firmalara pazarlamasını yapacağız. Geçen sene Dubai'de bir ofis açtık. O bölgede de ürünlerimizi satmak istiyoruz ve böylece bir Türk firması olarak sahada iş yapan bütün firmalara dijitalleştirme ürünleri sunmak istiyoruz. Teşekkür ederim.